Evet, selamlar. Hoş geldiniz. Bakın yanımda kimler var. Kadim dostlarım ikisi de. <laughs> Koray ve Furkan. Kardeşlerim.
Kadim kardeşim.
Koku kardeşlerim.
Abi.
Fragrance ailesi.
Canımsın.
Abilerim daha doğrusu.
Çok güzel iki tane parfüm deneyeceğiz. Furkan'ın ellerinden çıkmış iki tane başarılı parfüm var. Beylerbeyi ve Yeniköy. İstersen göster parfümleri.
Parfümler şunlar arkadaşlar. Zaten bilen biliyordur. Yeniköy, bu da Beylerbeyi. Şimdi bugün Koray ve Berkay'ın yorumlarını merak ediyorum. İkisi de hakkında. Bakalım ne düşünüyorlar.
Kendim yapmadım incelemeyi özellikle. Hep beraber yapmak istedim. O yüzden de getirdim.
Çok güzel denk geldi. Çok güzel denk geldi.
Güzel oldu. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
O zaman kağıtları sıkıyorum Beylerbeyi'ni. Şu iki kağıda.
Ben de Yeniköy'ü sıkacağım.
Hadi bakalım.
Böyle sprey de
Bütün masayı <laughs> suladınız.
Ama spreyler çok kaliteli bu arada.
ağzıma falan girdi ama.
Pressurized gerçekten çok güzel.
O zaman senin elindekiyle başlayalım Yeniköy'le.
Ver bakalım.
Bir tane sana abi, buyur. Bence yaza acayip güzel gidecek bu koku. Tam yaz. Böyle ben neden bilmiyorum içinden böyle bir çay kokusu alıyorum.
Tamam ya.
Ada çayı böyle. Yeşil değil ama yeşil çay değil böyle. Ada çayı.
Daha aromatik bir çay kokusu gibi.
Aromatikliği var zaten. Ekstra çok hafiften bir vanilya var. Citrus çok baskın, narenciye çok baskın. Vetiver tarzı böyle bir odunsu da olabilir. Benim şahsen çok beğendiğim bir koku oldu. Ya acayip sevdim. Bence tam yazlık. Yaş olarak bence yaş da hiç belli bir yaşa uygun diyemem. Her yaşa gider. Yani 16'da sıkar, 30'da sıkar, 40'da sıkar. Bence çok güzel, tam yazlık. Övgüye çok açık bence. Gayet başarılı bir koku. Ben çok beğendim.
Şimdi sizi aydınlatacağım. 3 tane kokuya benzettim bunu ben.
Aa, ben de onu söyledim.
Üçünün karışımı gibi. Men in Black. Biraz Terre d'Hermes var hafif. O vetiver havası bol narenciyeden. Hafif bana Terre d'Hermes anımsatıyor kokusu.
Ani
Bol baharatlı bir koku bu.
Men in Black işte karakterinde olan bol baharat, biraz tütün, vanilya, deri var mıydı bunda?
Deri var, baharat var, tütün var.
Deri. Bak derimsi bir havası da var. Sen söylemedin mesela.
geri gelmedi bana.
Deri hissiyatı var birazcık parfüm. Hafif ama çok değil.
Onu alamadım.
Baharatlı böyle karanfil tarçın türevinde bir baharat kokusu var. Men in Black, Terre d'Hermes, Limon City. Yani ondan diyor mesela freshliği var diyorsun ya.
Ben mesela biraz freshlik de var o zaman.
Hafif böyle freshliği de var kokunun.
Ama mesela ben buna mesela Lemon City yerine Imagination derdim.
Sence yazın gider mi bak?
Çünkü garip bir şekilde böyle bir yeşil çay havası var. Böyle sage, ada çayı havası var.
Ya benim Imagination'a benzetmem için bunun sabunsu olması lazım.
Evet, sabunsuluk değil, yok evet.
Yok, sabunsu değil. O çay ve citrus yönünden dolayı ben şey dedim, Imagination dedim.
Limmansit'e daha yakın arkadaşım. Benim <laughs> görüşüm bu ama.
Şimdi burada tecrübe olarak kimin daha iyi olduğunu biliyorsak hangimizin?
<laughs> Senin burnuna ben çok güveniyorum bu arada. Onun dedikleri de çok kıymetli. Zaten parfüm göreceli, hani biz ne hissediyorsak ona göre yorumluyoruz biliyorsun.
Tabii. Yani bu tür videoların aslında güzel yanı bu hani. Birçok insanın farklı görüşlerinin olması daha böyle parfüm alırken iyi bir fikir verebiliyor insanlara.
Senin soruna gelelim.
Yaz kullanımıyla alakalı sen ne düşünüyorsun?
Yaz.
Buna.
Yani bazen onu kokluyorsun değil mi sen de?
<laughs>
Az önce ben de koklayacaktım. Mikrofon bende.
Onu diğer videoda ben de yapmıştım. <laughs>
Bunu kokladım diyorsun ya öyle bana gösteriyor. <laughs> Ben de yapıyorum arada.
Ona da sıkalım bari, şeye kalmasın, hakkı kalmasın.
Oh.
Bence yaz akşamları kullanılabilir. Hafif bir freshliği var.
Bence de öyle.
Yaz günlerini kullanmam sıcak günlerde ama akşam kullanılabilir. Öyle bir havası var. Lavanta var mıydı?
Lavanta çok yok.
Narenciye, lavanta tarzı bir aromatik bir havası da var.
Aromatik bir havası var ama direkt lavanta değil tam olarak.
Ada çayı da olabilir. Yani sanki lavanta ada çayı tarzı böyle bir bitkimsi bir havası. Hafif böyle Tuxedo'ya da benzettim ben nedense.
Tuxedo. Ben Tuxedo severim.
Hafif ama çok hafif. Böyle oraları da andırıyor biraz.
Patchouli de yoksa patchouli var.
Belki vardır.
Patchouli yok.
Ada yok mu?
Ama Tuxedo'yu mesela ben Men in Black'e benzetiyorum. Hani ikisini birbirine benzediği için Tuxedo'ya da benzetilebilir.
Ben yazın çok rahat kullanırım bunu.
Ya.
Bence yaza gidecek bir koku.
35 derecede kullanmam.
Ya o kadar da değil.
Yaz akşamı kullanabilirim.
Ya şöyle bir 27 derecelik böyle. 27, 28, 30'a doğru zorlar. 30'dan sonrası benim için farklı parfümlere geçiş.
Okey. Kabul edilebilir bu arada, evet.
Evet, ben de yazın akşam kullanırım.
Kalıcılığı vesaire performansı nasıl?
Kalıcılığı performansı size zaten hediye edeceğim, denersiniz. 6-8 saat arası bir kalıcılığı var. Yayılımı da bence iyi yani. İltifat aldırdığı için etrafa ben yayıldığını düşünüyorum yeterli olarak.
Bir gün bunu sıkıp dışarıda denemek lazım.
Ben de zaten diğer Beylerbeyi'ni hediye etmişti Furkan Fragrance.
Test etmek lazım.
Ben kullandım Beylerbeyi'ni bayağı. Kalıcılığından çok memnunum. Yayılımı 1,5 metreye yakın.
Oo.
Evet, yani kapalı alanda ama.
Okey.
Ve övgü de aldırıyor. Ben övgü aldım bu arada. Onu da söylemeyi unuttum. Övgü aldım. Beylerbeyi'nden. Şimdi ona geçeceğiz zaten.
Şimdi Beylerbeyi'ne geçeceğiz. İsterseniz geçelim Beylerbeyi'ne hazır bahsetmişken.
Bence hemen geçelim.
Beylerbeyi parfümünü zaten kağıtlara sıktım. Şöyle size vereyim. Bu da yine baharatlı bir koku. Açılışı da yine Yeniköy gibi hafif fresh bir açılışı yine var. Ben çok fazla yorum yapmayayım aslında, direkt vereyim şöyle.
Bence böyle berber kolonyası havasında böyle barbershop havası var. Pudralı ama o ferahlık da çok güzel uyuşmuş. Baharatlı, böyle bir lavanta ile baharatın birleşimi ben bilmiyorum. Şimdi BerkayFragrance yine bana karşı çıkacak biliyorum.
Hayır hayır. Şu an hepsi doğru söylediklerim.
Ama yo hayır hayır, şimdi diyeceğime karşı çıkacaksın.
Birebir doğru şu an söylediklerim.
Benzettiği şeyde karşı.
Evet, ben bunu Sauvage Elixir ve Dylan Blue'nun karışımı olarak düşünüyorum. %60 Sauvage Elixir, %40 Dylan Blue.
Çünkü o tütsülü havası da var. O Dylan Blue'daki.
Dylan Blue kadar tertemiz değil.
Yok, tertemizliği birazcık daha baharatlı. O da işte Sauvage Elixir'den böyle licorice miydi içinde bulunan?
Ha meyan kökü.
Licorice, yani meyan kökü kokusuna benzer bir koku alıyorum. Tabii ki de yine citrus var üstte. Bu arada citrus sıkıldıktan kuruyuncaya kadar full hissediliyor.
Devam ediyor. Sadece alışverişte değil yani.
Hayır, ben hepsini de alıyorum. Ve ben zevkle kullanıyorum. Yeniköy'de bakalım nasıl görüşlerimiz olacak.
Yeniköy'de var bakalım.
Sendeyiz abi.
Hadi bakalım. Bu arada karşı çıkacağımı söyledin ama katılıyorum. <laughs> Sadece oranları ters çevir.
Dylan Blue biraz daha baskın.
Dylan Blue %60 %70'e koyarım ben.
Ama o pudralı havası benim çok hoşuma gidiyor.
Görüşüm. Evet.
Beylerbeyi benim birincim. Yeniköy de çok güzel ama Beylerbeyi benim gözümde ayrı.
Beylerbeyi tam bir esnek parfüm. İsviçre çakısı parfümü yapmışsın.
Evet.
Dört mevsim sabah kullanılabilir, akşam kullanılabilir. Mesela Yeniköy rahatsız eder. Çok sıcakta rahatsız eder. Bu etmez.
Allah.
Ambroxan kokusu var. Böyle sabunsu, pudralı bir kokusu var. Böyle miskimsi, beyaz mask tarzı bir kokusu da var bu arada kokuda.
Şeyi söylemeyi unuttum, doğru.
Sabunsu, böyle beyaz
Sabunsu.
Belki o Dylan Blue hissiyatını da oradan alıyorsunuz.
mask bir havası da var. Aynen.
Belki bir tarçın.
Tarçın var.
Tarçın çok az ama
Tarçın karabiber tarzı bir kokusu da var. Evet, doğru.
var. Ama tarçın da böyle hissediliyor yani.
Ve lavanta greyfurt vari bir kokusu var. Ambroxan'ı da yoğun bir koku olduğu hissediliyor. Ambroxan bilmiyorum var mı? Şef bu arada yemeğin tarifinin hepsini açıklamaz. İşin raconu budur.
<laughs>
Normal bir durum.
Peki şunu soralım.
O gizli kalsın.
Ambroxan sentetikliği hissediliyor mu yani? Sentetik bir parfüm mü bu?
Bana kalırsa Ambroxan sentetik bir koku değil bu arada.
Yani bazen onu sentetik bulanlar oluyor ya, o yüzden soruyorum.
Yok yok. Ambroxan olduğu çok belli ama ben sentetik demem. Tıraş kolonyası, tıraş losyonu vari bir koku katıyor Ambroxan parfümlere genelde.
Evet. Aynen öyle. Kalıcılığı da arttıran bir
Aynen.
Yayılımı, kalıcılığı.
O lavantayla işte aromatik kokularla bol narenciye birleştiği zaman da zaten bu kokuyu ya genelde Sauvage'a benzetirsin ya Dylan Blue'ya benzetirsin.
Ya mavi parfümler kategorisine girebilecek bir parfüm ama mavi parfümler arasında bence daha özgün kalıyor bence.
piyasadaki mavi parfümler kadar aromatik değil. Biraz daha böyle baharatlı bir tarafa kayıyor ondan.
Hani o klasik aromatik mavi parfümler vardır ya, bu onlardan daha farklı işte. Bunun güzel yanı o.
Ben gayet beğendim.
Ben de çok beğendim. Ben zaten zevkle kullanıyorum.
Gerçekten güzel. Yeniköy'de bir şey söylemeyi unuttum.
İzleyicilere verdik.
Bunda iris var.
Evet, Yeniköy'de
Ha,
Var mı?
iris var, var, var. İris sen çok sevmezsin. Biraz pudralı gelir sana. Yani Jean Paul Gaultier'deki iris tabiatı senin hoşuna gitmiyor da burada nasıl?
Hı hı. Bundaki iris tam Men in Black irisi.
Evet.
Men in Black'te kullanılan irisin aynısı. Zaten o yüzden Men in Black'e de benzetiyorum ben koku olarak. Güzel.
Gayet güzel bu.
Bozmuyor ya.
Makyaj pudrası gibi de kokmuyor. Ruj gibi de kokmuyor. Dior Intense gibi rahatsız edici bir koku değil. Gayet iyi. Yeniköy güzel. Daha pudralı. Bunda da pudra hissiyatı var Beylerbeyi'ne. O yüzden ikisini kıyaslamak istedim.
Ama daha yoğun.
Bunun pudrası daha beyaz mask kıvamında ve lavanta. Tozlu pudralı temiz bir koku bu. Aralarındaki farkı o diyebilirim. Bu daha esnek.
Ama ben iddiaya varım yani. Kesinlikle Beylerbeyi daha çok övgü alır. Çok daha fazla övgü alır bence. Bu birazcık daha böyle iddialı yerlere daha güzel gider gibi. Böyle ne bileyim güzel böyle bir giyinime, şık bir şeye böyle harbiden
Buluşmalara gider mi mesela?
gider. Yaz akşamlarına işte bu gider. Ama bu mesela bugün övgü almak istiyorum diyorsanız bence bunu sıkın.
Yani şey mi diyorsunuz? Beylerbeyi biraz daha günlük, Yeniköy biraz daha özel günler için.
Aynen.
Evet, aynen öyle.
Ben de
Benim bir
Aynen öyle.
katılıyorum.
gözlemimde Yeniköy'ü kadınlar daha çok beğeniyor.
Aa.
Evet. Genelde kadınlardan öyle yorum aldım. Yani Yeniköy'ü daha çok beğeniyorlar. Erkekler daha çok Beylerbeyi'ni beğeniyor. Ama ikisi de bence hem kadın hem erkek beğenisine ben açık olduğunu düşünüyorum.
Çok güzel.
İkisi de genel beğeniye çok uygun parfümler. İkisi de iltifat aldırır. Bu da garanti bence.
Çok net. Çok net.
Ellerine sağlık. Yeni çalışmalarını bekliyoruz bu arada.
Teşekkür ederim yorumlarınız için.
Çok keyifli.
İnşallah.
Kesinlikle.
Sizden de bekliyoruz bu arada.
Bakalım inşallah. Hayırlısı.
Sizden de bekliyorlar.
Bana daha var. Ben daha üniversite okuyacağım.
Daha yüzünü göstersem videolarda da o zaman.
Videolarda yüzümü göstermeye başlayacağım. Yorumlarda hep görüyorum zaten.
Milan sen maskeyle çıkma da.
Parfüm al... <laughs> Ya yorumlarda hep görüyorum zaten TikTok yorumlarında. Parfüm alacağına telefon al diye. Telefon almak benim bütçemde değil arkadaşlar. Onu ailem alıyor, o yüzden üniversiteden sonra.
Bundan ha.
O abi daha pahalı.
35 bin.
Çok ucuzmuş.
iPhone'lar ucuz demek.
Abi o 35 bine ben gider 3 tane Tony Iommi alırım.
iPhone'dan ucuz.
Ne anlatıyorsun abi ya? Ki bu arada mantıklı yatırım.
Doğru. Doğru. 4'e zorlayabilirsin bu arada. 9'a bulunabiliyor bazen.
9'a bazen bulunuyor. Kapalı kutusunu ben 10 bine falan bulurum. 3 tanesini alırım. 5 bine de
Bağımlı ya. Bağımlı. Parfüm bağımlılığı nedir? İşte bu.
ben.
İşte bu.
Biri vücut bulmuş hali.
Şunu da almış geçen gün. Burada bak Baron da bunu da kokladık. Bunun videosunu sonra yaparız ama. Bu ne? Viski kokusu. Neyse bunu çok yorumlamayayım şimdi. Furkan'ın videosu bu.
Çok iyi.
Tamam dur. Şey yapma ya.
Tamam ya, sabote etmiyorum.
Sabote ediyor Furkan'ın şeyini. Tamam. Asıl yıldız burada Furkan ve parfümleri. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sizin var mı son yorumlarınız?
Biz teşekkür. Benim yok.
Yani yorumlarınız için teşekkür ederim. Zaten siz yorum yaptınız.
Biz teşekkür ederiz.
Benim çok yorum yapmama gerek yok.
Ha bu arada şeyi sorayım son olarak. Beylerbeyi'nin performansı aynı mı Yeniköy'le?
Hemen hemen aynı, evet. Az önce bahsettiğim gibi. Belki bir tık daha yüksek olabilir Beylerbeyi.
Bence
Kalıcılık olarak.
Biraz daha Ambroxan'lı olduğu için sanki bir tık daha yayılımlı olabilir gibi geldi bana da.
tabii tabii. Kesinlikle kesinlikle.
Evet, evet. Tamam o zaman. Teşekkürler izlediğiniz için. Başka videolarda görüşmek üzere. Seviyoruz sizi. Öptüm. Ciao.
Ciao.
下面的该是 one two three，每个都软，包就都包包里，好长的 nice，我进的 ice，躲进了我的法拉利。